43 yaşına girerken yazdığın yazı.
Ay hiç hatırlamıyorum, inşallah düzgün.
Hatırlamıyor musun? Çok tatlı. Diyorsun ki bundan sonrasında da hayatı iyi yaşam ustası olmaya karar verdim diyorsun aslında konuşmanın sonunda.
Hı hı. Hı
Hiç yormadı beni 43 yıl diyorsun. Aslında çok büyük badireler atlattın.
hı.
Yani benim seninle flashbacklerimden biri bir hastane odası. Çok büyük bir kaza atlattın Akasya.
Evet ve yanımdaydın, çok tatlıydın. Bak bu şu an gerçekten flashback oldu.
Evet.
Ceyda gözümü açtığımda ilk gördüklerimden ve üst üste birkaç gün gelen arkadaşımdı.
Evet.
Ve çok yanımda oldu. Çok teşekkür ediyorum. Evet, çok büyük bir şeydi.
Ne demek?
27 yaşındaydım işte, zaten biz tanışalı birkaç sene olmuştu.
Ne demek? Evet. Evet.
Dalak gitti, karaciğer yırtıldı, 7 kırık. Tabii ki toparladım. 2 ayda toparladım ama işte psikolojik olarak da zor.
Evet. Trafik kazası geçirmiştin ve bayağı dalağını falan aldılar gerçekten.
Evet. Evet. Evet, dalağım yok. Dalaksız diyebilirsiniz bana. <laughs>
Çok büyük bir şeydi ama o gün bile hatırlıyorum.
Evet.
Akasya'yı bilenler bilir, böyle bukle bukle saçları kocaman kocaman böyle şey, bir tane animasyon karakteri var şimdi, Brave mi onun adı?
Brave, evet.
Cesur, oradaki gibi saçların, zaten bayılırım hep o saçlarına ve böyle yatıyor ve gerçekten yani ölümden döndü ve gene de yani hani kalkacağız ve devam nerede kaldıysak oradan şeklinde.
Evet. Evet. O çok acayip bir şey. Bu arada kaza geçirmiş ve ölümden dönen insanların çoğu bunu söylüyor ve yaşıyor.
Evet. Evet.
Müthiş bir aydınlanma oluyor, bir farkındalık ama gidiyor sonra maalesef. Diyorsun ki artık bana hiçbir şey olmaz, hiçbir şey beni çok üzmez.
Hmm.
İkinci kez yaşamanın verdiği o müthiş bir hayat arsızlığı geliyor. Tatlı bir şey o, arsızlığı iyi anlamda kullanıyorum.
Evet, evet.
Böyle bir hayat iştahı, yaşama iştahı.
Senin hakkını vereceğim hayat duygusu değil mi?
Evet, evet ve sonra biraz unutuyorsun. Keşke o zamanki o neyse o açılan şey kalsaydı çünkü o cennet gibi bir şey. Bence bütün gurular, bütün bilgeler bunu arıyorlar ya da bunu devam ettirmeye çalışıyorlar ve evet bence kesinlikle öyle bir şey var.
Buldukları için.